Gelsinler istesinler de görürsün ananın aklılığını.
Oğlumuz ne iş yapıyor kocacığım?
F on altı pilotu kendisi.
Hadi lan.
Sigortası var mı?
Dört tane sigortası var.
Hadi lan.
Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler.
Gel aman gel, çalanam çal, eğlenelim şurada.
Sen benim abime nasıl saldırırsın Faraş?
Abi onu bir de ben anlasam.
Benim kocam değil mi lan? Döverim de severim de. Geldim elmas dayan.
Allah bir, peygamber iki, benim sevgili karıcığım üç.
İki kız, bir erkek çocuğumuz olsun.
Olsun be.
Erkek oldu erkek.
Roman Havası Perşembe akşamı Show T V'de başlıyor.